Arkadaşlar merhabalar. Aslında çok güzel bir musluk ve bu musluk sistemi içinde neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Kısaca şöyle söyleyeyim. Bir Brightid diye bir uygulama var. Burada bir Zoom toplantısına katılmanız gerekiyor. Yaklaşık bir 5 dakika falan sürüyor. O Zoom toplantısına katıldıktan sonra Meet ünvanı aldıktan sonra burada Brightid'nizi onaylamanız gerekiyor. Ardından cüzdanınızı onayladığınızda şuradaki periyot dönemi boyunca 5 tane claim yapma hakkınız oluyor. İşte 0.01 Matic veriyor, 0.0001 Ethereum veriyor Arbitrum'da, 0.001 BNB veriyor gibi, tamam mı? Optimism veriyor. Claim yapıp cüzdanınıza otomatik olarak yansıyor. Denedim de yansıdığında gördüm. Yani hani burada işte 0.1 Telos veriliyor. Bilginiz olsun. Bugün bunu anlatacağım sizlere. Neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Kısaca fee ücreti arayan arkadaşların bence fee ücreti olarak da güzel fee ücretleri veriyor. Değerlendirmesi gerektiğini düşündüğüm platformlardan bir tanesi. Bilginiz olsun. Onun dışında da ekstradan tabii ki başka platformları daha var ama onları daha incelemedim. Bilginiz olsun. Dilerseniz şimdi Brightid'yi indirmemiz gerekiyor uygulamayı. O uygulama üzerinden neler yapmamız gerektiğinden bahsedeyim. Ondan sonra da nasıl claim yapacağız, nasıl bağlayacağız bunlara değinelim.
To your friends and family members. It's same process that you've made
Görmüş olduğunuz üzere hani bu şekilde bir <laughs> meeting yapıyorsunuz ve buranın da birazdan meet olarak gözükecek, düzeltilecek ve onaylanmış oluyorsunuz kısaca. Önemli olan kısım bir şöyle bir <laughs> esnaf fotoğrafınız <laughs> olacak, tamam mı? Ardından da şu kısımdan arkadaşlar tıkladığınızda Contact Us kısmına tıklayacaksınız ve buradan Join a Bright Meeting Meet kısmına tıklayacaksınız. Burada çizelge oluyor. Benim şu an katılmış olduğum Zoom toplantısı 10 ile 10.05 arasındaydı. Bekletiyor. Birazcık 5 dakika falan bekliyorsunuz ama ondan sonra görmüş olduğunuz üzere bir video bağlantısına katılıyoruz. Orada sırayla söylüyorlar işte şu sen misin, bu sen misin diye. Evet de kafanı salla. Ondan sonra size tabii öncesinde verilen QR kodu taratıp katılmanız gerekiyor. QR kodun nereden taratılacağını da göstereceğim. Gördüğünüz üzere tabii ki İngilizce Yani yes deyin. Oturup konuşmuyor zaten sizinle. Thank you deyin. Yes deyin. Have a nice day deyin, <laughs> tamam mı? Olay bitsin. Size bir kod verecek arkadaşlar. O kodu da şu kısımdan taratmanız gerekiyor. Onun için mümkün mertebe yanınızda bir telefon daha varsa o kodun fotoğrafını çekin. Ardından scan a code kısmına tıklayıp kodu scan edip arkadaşlık teklifi gönderin. O da zaten sizi onaylayacaktır. Bilginiz olsun. Onun dışında ekstradan yapılacak bir şey yok. Görmüş olduğunuz üzere yani iki connection var. Bağlandık görmüş olduğunuz üzere. Şurada gözüken Meet kısmı 15 dakika içerisinde onaylanır diyor. Bilginiz olsun. Onaylanınca da videonun devamında onu da gösterelim. Görmüş olduğunuz üzere Meet kısmı artık aktif oldu. Şimdi ne yapacağız? Asıl önemli olan kısma geldik. Web kısmına geçelim. Aynı şekilde tabii ki bunu telefon üzerinden de yapabilirsiniz ama hani QR tutmanız gerekecek yine bağlanabilmeniz için. Web üzerinden yaparsanız daha rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu aşamayı geçtikten sonra neler yapmamız gerekiyor? Buna değinelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere MetaMask'ım açık. Unitap'a giriyorum. Tamam mı? Burada Gas Tap kısmına tıklıyorum. Cüzdanımı bağlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere cüzdanım bağlı. Connect Bright ID kısmına tıklıyorum. Ve telefon uygulamamdaki Scan a Code kısmına tıklıyorum. Ve bu kodu okutuyorum. Ardından yes diyorum. Ve başarıyla bağlanmış oluyorum. Tamam mı? Buradan çıkabilirim. Şöyle sayfamı yenileyim. Görmüş olduğunuz üzere Bright ID Connect diyor. Şimdi burada MetaMask'ıma Polygon 0.01 claim diyorum ve işlem başarılı. Tamam mı? Arbitrum 0.301 Ethereum claim diyorum. Bu da tamam. Ardından Binance Smart Chain 0.001 arkadaşlar. Claim diyorum. Bu da tamam. Bakın claim oluyor. Bunlara da bakacağız şimdi yansımış mı? Optimism claim diyorum. Bu da tamam. 0.1 Fantom arkadaşlar. Musluğa bakın. <laughs> Güzel değil mi? Toplamda arkadaşlar 5 tane toplayabiliyorsunuz. Diğer periyotta 6 gün sonra, next diğer periyotta 6 gün sonra olacak. Ondan sonra da istediklerinizi yine buradan toplarsınız. Bu da BNB de birazdan gelir. Toplam bakın görmüş olduğunuz üzere 5 tane topladım. Şuraya tıkladığımda View diyelim Explorer'a. Bakın 2 dakika önce 0.01 Matic görmüş olduğunuz üzere yansıdı. Zaten bunu ben görüyorum, gözlemliyorum. Arbitrum'um da oldu. 0. İşte kaç 301 miydi neydi? BNB de birazdan gelir. Görmüş olduğunuz üzere Optimizm'i de aldım, Phantom'u da aldım. Yani hani Evmos'a ihtiyacınız olur, Celo'ya ihtiyacınız olur, Telos'a ihtiyacınız olur. Yani bunların hepsini ihtiyacınız olan arkadaşlar hepsini buradan bunları toplayabilirsiniz. Mesela Alpha Testnet bir Ethereum veriyor. Hani buna çok ihtiyacımız yok ama hani testnetlere girmenize gerek yok. Ama dediğim gibi bunları bu şekilde toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı şekilde Bright ID'nin arkadaşlar başka uygulamaları da var. Bunları daha deneyemedim. Hani deneme fırsatım olmadı. İşte Rabbit Hole, Gitcoin, bunları detaylı bir incelemek gerekiyor. Zaten şöyle Türkçe'ye çevirdiğimizde de görevleri tamamlayarak yine token kazanabileceğiniz Web3 platformu mesela bu Rabbit Hole gibi. İşte ID Chain'in musluğu var. Musluğuna katılıp girebiliyorsunuz falan filan gibi. Burada ekstradan yine bu tarz platformlar var. Mesela Free Claim kısmı var Rarecoin'in. Rarecoin'i denedim. Bağladım cüzdanımı da. 24 saat içerisinde gönderecek diyor ama XDA'yı kesiyor. Hani fee ücreti olarak. Onu da belirteyim. Hani Unitap Gas görmüş olduğunuz üzere gaz ücretlerini çok rahat bir şekilde toplayabileceğimiz bir platform. Bilginiz olsun. Onun dışında tabii ki ekstradan yenileri eklenir. Yeni musluk tarzında platformlar olur. Token kazanabileceğiniz platformlar olur. Bright ID'yi bu şekilde kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Böyle etkinlikleri de var kendi içerisinde. Yine ara ara başka etkinlikler ya da claim yapabileceğimiz kısımlar olursa yine elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışırım. Telegram duyuru kanalımda bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.